Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gece vlog yapıyoruz. Öncelikle dişimi fırçalamam lazım. Hadi banyoya gidelim. Evet, banyoya geldik arkadaşlar. Şu anda dişlerimi fırçalayacağım. Ay, nasıl koyacağım bilmiyorum. Evet. Evet. Ay. Evet. Kız dediği şaka bana kay kay. Uğraşma. Arkadaşlar, gece olduğu için çok sessiz konuşmaya çalışıyorum. Birazdan da tuvalete gireceğim. İşte. Tam bu sefer kız dedi şaka bana kay kay. 2-3 tane video çekeceğim kendi kanalıma. A yazan şu anki telefonum yedek kanalım. Eğer bir şey olur da o telefondan kapatmaya karar verirsem bundan devam edeceğim arkadaşlar. Haberiniz de olsun yani. Ben fırçalayıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Fırçalayıp geldim. Şimdi odamıza geri dönüyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda da Minecraft oynamaya karar verdim. Gecenin bu saatinde vlog çekiyorum. Canım çekti öyle. Çekesim geldi. 27 dakika çekeceğim arkadaşlar. Öyle deyince de birazcık garip oldu. Siz anlayın işte ama. <laughs> Tepki videosu da çekebilirim. Ev turu da yapabilirim arkadaşlar. Yorumlara bekliyorum. Tam bu sefer Minecraft oynayacağım. Şarjı bittik. Ne yapacağız?
Şarjım kaç benim? Yuh, ne ara 7 düştü. Tam boz. Kız dedi şaka bana kay kay. Şimdi bu telefondan video çekeceğim arkadaşlar. Hop, göstermeyeyim. Göstermem. Siz şöyle durun bakayım. Videoları nasıl çekiyorum, nasıl editliyorum bakın. Hemen şifremizi girelim. Göstermiyorum şifremizi. Arkadaşlar. Dur. Hayır, bu değil. Şuradaki kanalıma tıklıyoruz. Şuraya tıklıyoruz. Bu kanalıma da abone ol. Kaç abone olmuşum? Hala 43. Yeni abonelikler mi eklenmiş? Çağan. Benim kuzenimin kanalına da abone olabilirsiniz. Videomu izledin değil mi Çağan? Çağan Özdön. Abone, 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 abone. Arkadaşlar söz verdiğim gibi yapıyorum. Herkesin kanalına abone oldum. Bana abone olanların hemen isimlerini okuyorum. İlk Gamer Çağan okudum. Can. Can. Evet arkadaşlar okuyorum. Gamer Çağan. Burada ne yazıyor bilmiyorum. Bu abonem. Bu abonem. Seni de okuyacağım ama bu dili bilmiyorum. <laughs> Arkadaşlar. O dili bilmediğim için arkadaşlar maalesef okuyamıyorum. O abonem de özür dilerim. Çok çok kalpler bırakıyorum. Bilmiyorum. Yani karşına çıkıp da mı abone oldun hiç bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum yani. Hiçbir şey bilmiyorum. Evet. Şuş abi. Kaç? 523 abonesi varmış. Bu Hindistanlı mı?
Neyse. Surf Bilgiler. Ona da abone oldum. Rüzgar ve bir tane daha şey. Yo W V W W mu işte. Onlar abone olmuş. Çağan'a abone oldum. Şu Hindistanlı arkadaşımıza abone. Hindistanlı arkadaşımıza abone oldum. Dilini bilmiyorum. Surf Bilgiler. Onların videolarını izleyeceğim. Bu arada arkadaşlar benim kuzenimin 6 ay önce katıldı. 5 abonesi varmış. Çağan'ın yani benim kuzenimin de kanalına abone olup like atabilirsiniz. Kanalını hemen görüntüledim. Hadi bakalım. Yüzünü göstermeyeceğim arkadaşlar. Belki utanabilir. Ama saat kaç?
5.
Oha. Sabah ezanı okunmuştur herhalde. Evet. Çek şunu. Annem bile yakalanmayalım.
Arkadaşlar bugün Minecraft'taki, pardon, Minecraft'ta dalmışım artık.
Minecraft.
Brawl Stars'taki hesabımı yapacağız. Ve oyun oynayacağız birkaç el. Bu arada buradan beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Buradan veya buradan.
Brawl Stars videoları var.
Hepiniz kanalıma
Göstereyim mi? Eroin'i sevdiğimizden. Göstereyim mi? Gösterdim.
Aşk kaç beden giyer, seversen yanılmadan, korkmadan korunmadan, döktüğün o yaşsa da gerçeği ise duygunun aldanışlara kanmaz.
Edit yapmış.
Aşk demek emek demek.
Dur, telif yiyeceğiz, telif yiyeceğiz. Telif yemeyelim lütfen. Annem geldi zannettim, kapı çarpmış. Böyle arkadaşlar editler falan yapıyor.
But I fucked up definitely. She keeps on texting me. Do I like her? No, definitely. I'm just like Stephanie.
Böyle. Ya buna kim edit yapmış? Öyle yani. Arda Güler. Yeter Arda Güler, Arda Güler. Messi edit.
Böyle arkadaşlar yani. Şarjım bitiyor. Arkadaşlar kuzenimin Çağan'ın yani Çağan Gamer yazarsanız çıkar zaten. Kuru kafalı bir resim çıkacak arkadaşlar. Ondan abone olup like atabilirsiniz. Taktım arkadaşlar. Hey, babamın yüz tam. Sabah ezanı okunuyor arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Arkadaşlar tokur tokur sesler geliyor. Ben kapatıyorum. Galiba annem geldi. Çağan'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Benim de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de Ayşe Leyla'nın Dünyası kanalına abone olmayı unutmayın. Kanala YouTube'a bir yıl önce başladım. Ama hala 43'üm. İnsanlar 200 bin, 200 bin, 400 bin oldu ama ben hala 43'üm. Aşağıdan abone olursan çok sevinirim. Hadi bay bay.